Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün altında aldığım 2.5 R'lık işlemin açıklamasını yapacağım sizlere. Nasıl aldım? Oyun planım neydi? Neye göre kurguladım? Hangi PDR'leri kullandım? Klasik bir yolcu trader videosu. İşlem alıyorum. İşlemin narratifini nasıl aldığımı bilmem ne sizlere burada açıklıyorum. Ama onun öncesinde Nasdaq'a gitmek istiyorum ben. Nasdaq'ta bildiğiniz gibi bir oyun planı paylaşmıştım Telegram'da. Şimdi oyun planını nasıl oluşturduğumdan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir paylaşım yaptım. Şimdi bunun bir açıklamasını yapayım ben. Bu oyun planını neye göre oluşturmuştum? Sizler için faydalı olacaktır. Narratif katacaktır diyelim. Şimdi buradan başlayalım. Şimdi market ne yapıyor abi? Burada bakın şu bölgeye dikkat edin. Bir akümülasyon bölgesi değil mi? Burada market akümüle oluyor, konsolide oluyor. Artık ne derseniz deyin. Ne demiştik biz önceki videolarda? PO3 videosuna değinmiştim. Konsolide olan alanların altında ve üstünde likiditeler olur, stoplar olur. Market bu stopları patlatarak havuza para aktarır. Bu da volatiliteyi güçlendirir. Marketi sürmek istediği yere doğru sürdürmesini sağlar fiyatı. Ne yapıyor burada? Bu konsolide alanın likiditesini alıyor market. Sonra bam! Gördüğünüz gibi displacement veriyor aşağı doğru ve market structure break geliyor. Burada aşağı doğru bir kırılım mevcut. Ben short bakıyordum bildiğiniz üzere, zaten buradan paylaştım. Burada her şey açık. Şu anda bunun açıklamasını yapıyorum tekrardan. Market displace olduktan sonra ne yapıyor? Premium'a çekiliyor. Premium'daki order block bölgesine çekiliyor. Bu bizim en sevdiğimiz yapı bir kere. Gönül isterdi trade diyelim ama tradelemedim yani. Keşke bu düşüşü tradeleseydim. Şimdi buradaki yükselişe dikkat edin. Tam görmek istediğimiz şey. Bizim yönümüz şu anda bear, yani aşağı yönlü bakıyoruz piyasaya. Premium bölgeye çekilmesini bekliyoruz. Akabinde short işlem kurgulayacağız değil mi? Bizim aramak istediğimiz yapı bu. Şimdi burada ne oluyor? Bahsettiğim gibi bu da bir konsolide yapısı. Her zaman konsolidenin akümülasyonu şöyle görünmeyeceğini ben sizlere söylemiştim. Şöyle de görünebilir. Fiyat çok güçsüz. Sallana sallana çekiliyor bu bölgeye yani. Premium'a çekildikten sonra yeterli satıcıyı bulduktan sonra kendini taşımak istediği noktaya doğru sürecek tekrardan. Güç topluyor yani premium'a çekilerek. Şimdi premium bölgede ne var? Bir tane premium order bloğumuz var. Market buraya çekiliyor. Yavaş yavaş, sakin sakin. Yani görmek istediğimiz yapı bizim şu ya. Şu bak, market sallana sallana gidiyor ya. Yukarıda önemli bir PDRA var. Shortsak premium'da arıyoruz bunu. Bu PDRA'dan ne yapıyor? Bu Key level'dan. Market manipüle ediyor, kırıyor, geri çekiliyor. Entry'mizi alıyoruz. Market sürmek istediği yere doğru sürüyoruz. Entry'yi de bu bölgelerden alıyoruz değil mi?
Low risk buy, low risk sell falan bir şeyler diyorlar. Şimdi market gördüğünüz gibi order block'un içinde de kendi manipülasyonunu burada gerçekleştirmiş. Sonra bam. Şimdi bu yapıdan sonra ben ne paylaşmışım? Bakın. Tam market konsolide olurken tekrardan hareket sonrası. Yine PO3 yapısı, AMD yapısını görmek isteyeceğimden bahsettim. Yani market hala sell, premium'a çekilmesini istiyoruz. Premium bölgede ne var? Bir tane FVG'miz var. Bu FVG'ye çekilip bakın akümülasyon manipülasyonunu bu FVG'ye yapıp akabinde marketin hedef likiditelere doğru devam edeceği. O likiditeler ne? Buradaki yine bir konsolide yapısının low'u, likidite bölgesi ve direkt bu flow'u başlatan strong low'a hedef olarak belirliyoruz. Şimdi ben ne bekliyordum? Pazartesi marketin açılmasıyla beraber hani buralarda açar market. FVG'ye çekilmesini beklerim. FVG'nin içinde bir yerlerden entry bulurum, kırılımı doğrularım ve buralara kadar taşırım işlemi, short işlemini diye düşünürken market direkt zaten benim hedefte açtı. Dolayısıyla bizim oyun planında yalan olmuş oldu ama kurguladığım oyun planının da doğru olduğunu bu şekilde göstermiş oldu yani. Market direkt kendini buradan fiyatladı çünkü. Bundan sonra ne yaparız? Marketi şu anlık izlemedeyim. Bu şekilde oyun planını da açıklamak istedim. Şimdi altına geçelim. Şimdi altın da gap'li açtı tabii. Bütün piyasa gibi altın da gap'li açıyor. Burada konsolide olduktan sonra bu yapıyı kırıyor. Ve ben yukarı doğru gideceğim diyor. Şimdi 30 dakikaya gelelim. 30 dakikadan anlatacağım. Şimdi market bu yapıyı kırdıktan sonra ben geri çekilme arıyorum ki trene atlayacağım çünkü. Buy yönlü trene atlamak istiyorum. Çünkü fiyat çok güçlü. Fiyat kararını verdi. Yukarı gidecek değil mi? Geri çekilmelerden faydalanmak istiyorum. Şimdi burada market bu FVG'yi tapledikten sonra 30 dakikalık FVG'yi bam diye yukarı gidiyor. Yani burada bir strong low oluşuyor. Ben ne bekliyorum? Bakın, o low'u oluşturan yer burası. Market burada geri çekilme yapıyor. Bam diye break of structure veriyor. Yani burası artık benim trade'lemek isteyeceğim bir alan olabilir. Sabah saatleriydi. Asya'dan sonra Londra'da açılmamıştı diye hatırlıyorum. Hatta direkt bakayım. Aynen. Şimdi market burada ne yapıyor? Bakın, geri çekilme yaptıktan sonra bam diye yukarı gidiyor ya. Burası artık benim neyim oldu? Break of structure. Çünkü trend devam ettiği için burası benim artık strong low'um haline gelmiş oldu. Burası benim strong low'um haline gelmiş oldu. Akabinde burada bu FVG tapleniyor. Yeni bir high yapılıyor. Bakın, bu FVG taplendi ve yeni high yapıldı. Ben bu FVG tekrar çekilmesini beklemeyeceğim dolayısıyla.
Burada first presented FVG'miz var. Önceki videoda da bu FVG yapısını kullanarak entry almıştım. Yine altında 7 R almıştık bildiğiniz üzere. Bu first presented FVG'yi kullanmak istiyorum. Hem burası marketin equilibrium bölgelerini, hatta equilibrium bölgelerinin altını temsil ediyor. Bakın tekrar OTE'mi çekiyorum. Gördüğünüz gibi burası bir discount bölge sayılıyor. Şöyle bakın. Tam 0.5'a değip, abi OTE'nin güzelliğini görüyorsunuz değil mi? Tam 0.5 bölgesine, denge noktasına değip gidiyor market. Aslında bir sniper entry almış oluyoruz. Bu FVG'ye gelip bu mumu kapattıktan sonra ben direkt entry alıyorum. Fiyatın tekrardan bu FVG bölgesine çekilmeyeceğini düşündüğüm için stop'u ona göre atıyorum. TP'yi de mekanik yaklaşarak 1'e 2.5 hedefliyorum. Çünkü zaten ATH'tayız. Hani belirleyeceğim spesifik bir likidite bölgesi yok. Ha, yukarıdaki high'ı hedefleyebilirim ama bu sefer de stop'u çok şey atmam gerekecek. Agresif atmam gerekecek. Dolayısıyla risk teşkil ediyor. Dolayısıyla 1'e 2.5 şeklinde fix yaklaşarak bu işlemi oluşturmuş oldum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Taleplerinizi, eleştirilerinizi, isteklerinizi yorumlarda belirtin ve Telegram kanalına katılmayı unutmayın. Orada oyun planlarını paylaşıyorum. Artı daha farklı farklı başka başka serilerde oluşturmayı düşünüyorum ama daha karar veremedim hani ne yapsam diye. İşte şu içerikleri üret, şöyle şeyler yap diye önerileriniz varsa da dinlerim yani. Bugünlük bu kadardı. Dediğim gibi görmek istediğiniz videoları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Videoları beğendiyseniz de abone olup like atarsanız memnun olurum. Eğer çok karışık, bilinmeyen yabancı terimler kullanıyorsam, hani anlamadıysanız da yorumlarda belirtin. Ona göre bir video daha yaparım yani. Bununla alakalı bir videom var bu arada kanalda. Hani trading terimlerinden bahsettiğim bir şey var. O videoya gidebilirsiniz. Bayağı bir terim var. Onları öğretiyorum sizlere. O şekilde yani. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olun. Like atın. Görüşürüz.